1896 yılında dönemin Elazığ valisi Enis Paşa tarafından Çarşı Mahallesi'nde inşa edilen ve geçmişte hükümet konağı olarak hizmet veren Osmanlı döneminin izlerini taşıyan tarihi binada toplumsal hafızayı canlı tutacak Kent Müzesi hayat bulacak. İki katlı tarihi yapı Elazığ Kent Müzesi'nde M.Ö. Elazığ bölgesi, Beylikler dönemi, Osmanlı dönemi evi ve kürsübaşı canlandırması, Elazığ ilçeleri yapı marketleri ve grafik anlatımı, Cumhuriyet dönemi yeraltı ve yerüstü zenginlikleri sanayisi, Atatürk'ün Elazığ'a gelişiyle ilgili gar binası maketi ve dioramasıyla birlikte film sunumu, Elazığ eğitim tarihiyle şehrin yetiştirdiği şahsiyetler, Harput Kalesi duvar canlandırması, dönem silahları, Harput mezar taşlarının replikaları, Harput evi maketleri ve iç mekanlarda kullanılan objelerle zengin bir anlatım yer alacak. Vatandaşlar şehir belleğinin gelecek nesillere aktarılacağı Kent Müzesi'ne Elazığ'la ilgili manevi değeri ve öyküsü olan eşyaları bağışlayabilecek. Böylece bu eşyalar Kent Müzesi'nde sergilenerek ziyaretçilerin beğenisine sunulacak. Müzede ayrı bir köşe oluşturularak vatandaşlar tarafından bağışlanacak olan eşyalar kısa öyküleriyle birlikte sergilenecek. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada, Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğulları'nın talimatlarıyla hayata geçirilen Müzeler Şehri Elazığ projesi kapsamında Harput Musiki Müzesi, Basın Müzesi ve Hoca Hasan Aman Müzesi'nin ardından Elazığ'ın değerlerini gelecek kuşaklara aktaracak olan Kent Müzesi de şehre kazandırılacak. Geçmişten günümüze Elazığ'ın yaşatılacağı Kent Müzesi'ne kıymetli hemşehrilerimiz de manevi değeri olan eşyalarını bağışlayabilir. Böylece vatandaşlarımız kendi öyküleri bulunan ve manevi açıdan değerli bu eşyaların Kent Müzesi'nde sergilenmesini sağlayabilir denildi.